Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, işte CapCut'tan nasıl basit edit yapılır onun videosunu çekeceğim ve sesim var. E, sesimi şu an çok kasmıyorum aslında ama inşallah böyle ses çıkmıyordur. E, şimdi e, ilk başta indirmek için YouTube'dan bağlantısını kopyalıyoruz. X iki mate yazıyoruz, giriyoruz ve buraya e, buradan e, kopyalıyoruz. E, ondan sonra indire tıklıyoruz. İlk başta reklam atacak. Geri tuşuna basıyoruz. Ondan sonra işte devam ediyor. O- o- oraları siz yapabilirsiniz. Ben size güveniyorum. Şimdi ben böyle bir video indirdim. Fernando Torres'li. Şimdi ilk başta bunu büyütüyoruz. Ee, kalitesi bir tık çöp oldu ama büyütmemiz gerekiyor. Şöyle yapsam. Ee, şu anda evet güzel oldu. İlk başta e, bir golü seçiyoruz. Hangi golü yapacağımızı. Mesela şu gol benim hoşuma gitti bayağı. Şimdi kalan kısımları kesiyoruz. Bir de en arkadaki bitiş kısmını da kesiyoruz. O da şu şekilde oluyor. Sil. E, Şimdi diğer bütün kısımları kesiyoruz. Sadece o video kalacak. Ee, o gol kalacak işte on beş saniyelik bir biçimde. Ya ne mesajmış ya. Durun bir dakika. on beş saniyelik bir şekilde ya da bakayım gol nerede bitiyor. Tamam, burada bit bitiyor. Ama bence şey çok kötü olduğu için kalite yok, böyle de çok kötü, tamam, eski diye arkadaşlar. Ee, bu yüzden şimdi çok kısa bir kesit bu arada. Dur. Şurada biraz daha şey vardır herhalde. Heh, buradan başlıyor aslında. Ee, biraz daha şeyden başlıyor olabilir. Yok, buradan başlıyor. Ee, aslında bu gol çok iyi olmadı. Başka bir gol de seçebilirdim. Şimdi burayı bölüyoruz. Şuradan buraya kadar bölüyoruz. Çok küçük oldu biliyorum. Buna tıklamak zor olacak şimdi. Tıklanmıyor. E, evet tıklanmıyor. Evet çıktı ya.
Dur bir dakika, şaka falan herhalde. Tıklayamıyorum ya. Bir dakika, ben tıklayıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi başka bir video buldum. Bitişi siliyorum. Siz bazı kısımları atlayarak geçebilirsiniz. Ee, başka bir ya, video dediğim gol. Şu an konuşamıyorum çok. Yeni uyanmadım, kahvaltıyı da ettim aslında. Şimdi nerede bitireceğiz? Burada bitireceğiz. Evet, seviniyor burada. Şimdi burada kaleciye bir çalım atıyor. Ondan sonra da gol atıyor. Niye golü göstermemiş? Mal mı bu? Evet. Ee, şimdi çalım attığı yeri tam keseceğiz. Böleceğiz. Böl. Kalecinin pazara gittiği yeri de böl. Böldüm, tamam. Heh, tıklayabiliyorum arasına. Şimdi tıklamama gerek yoktu galiba. Ee, <laughs> boşuna bu kadar uğraştım. Ee, şimdi bindirme ekle diyorum. Stok fotoğraflar. Şurada bende siyah gözüküyor çünkü gece modunda kullanıyorum telefonu. Normalde bu beyaz. Tamam. Bunu büyütüyorum, ekranı kaplatıyorum. Tam şuraya ayarlıyorum. Şimdi ıı, birleştir, bindirme ve ıı, animasyondan dışa gelip karartmayı tıklıyorum, fullüyorum. Şöyle bir şey oluyor. Çalım attığı yerde ışık geliyor falan. Ee, normalde daha fazla geldirtirebilir miydim? Olabilirdi ama hiç denemedim, bilmiyorum. Ee, sonra burada geçiyor. Şu golü attığı yerimi şuraya mı ağır çekim yapayım? Buraya. Sonra şuradan bölüyorum şurayı. Burayı hız diyorum. Normal. sıfır altı uygun mudur? Yok, sıfır beş yüksek kalite ve pürüzsüz ağır çekim uygulanılıyor diyor. Çabucak yapıyor zaten. Bakayım nasıl olmuş. Güzel olmuş da biraz daha şöyle çevirsem. Heh, tamam.
Ee, güzel duruyor. İlk baştan başlıyor. Çalımı attı. Gol attığı yere de tam. Ama orası çok şey ya, dur. Ee, şuradan böl. Oraya da aynı şeyi yapıyoruz. Bindirme. Stok videolar beyaz. Fulle. Tam şuraya. Ee, tam orası şey değil mi? Tamam, tam orası. Şimdi birleştir. Bindirme. Animasyon dış. Karartma. Ha dur, animasyonu da fullüyorum. Full zaten. Biraz az oldu gibi. Şöyle yapayım. Evet, sıfır altı. Tamam. Gol sevincine normal giriyor bu şekilde. Gol sevincinde efekt ekleyebiliyor muyum? Bazen yakınlaştırınca olmuyor. Ona bakacağım. Sonra da editimiz e, hazır olacak. Yani basit futbol editimiz. E, yani istenirse, ilgi görürse daha fazla şey yapabilirim. Ben buraya ne yapmaya gelmiştim ya? Ha evet, efekt ekleyecektim. Ben niye bindirmeye geldim? Efektler, vücut efektleri. Ee, niye yükleniyor anlamadım. Mesela şey oluyor mu, göz yansıması? Yıldırım da oluyor. Yıldırım çok olmuyor gibi ama hadi yıldırım diyeyim. Yıldırım dedik. Ee, ayarla diyorum. Hız, hızını şöyle elli bir falan. Renk yetmiş. Böyle güzel oluyor. Biraz daha yavaşlatsam daha güzel olabilir. sıfır üç yüksek kalite. Tamam. Ee, biraz video sıktı biliyorum ama dur. Tamam, şu anda güzel oldu. Ee, pembe yıldırımın yanına bir de vücut efektlerinden göz yansıması ekliyorum. Göz yansımasını da full uzatıyorum. Göz yansımasını şunla şurasına aynı yapıyorum.
Yapamıyorum. Yapıyorum. Şimdi göz yansıması ayarla. Burada rengini bunun altmış dört falan yapıyorum. Evet, aynı oldular. Ee, şimdi de şarkı ekliyorum. Pembe Yıldırım editleri için işte o Ben Fero'nun şarkısı var ya, onun slow'unu kullanıyorum. Ee, ama nerede olduğunu göremiyorum. Ha tamam, burada. Şimdi şarkının yerini buluyorum. Ee, ben hemen yerini bulup geliyorum. Arkadaşlar yerini buldum. İzleyelim.
Ya da zerdeçal. Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan. Ceryan yine
O- oldu bence arkadaşlar. Şimdi şarkının kalan kısımlarını kesiyoruz. Yoksa videonuz üç dakika dört saniye olur. Siyah bir ekranda müziği çalıyor. Tamam, tam şuraya ayarladık. Arkadaşlar ayarlamayı da titreşimle çok rahat yapabiliyoruz. Titreşiyor o şekilde. Ee, şimdi şuradan altmış F P S yapıyoruz daha güzel olması için videonun.
Ya da zerdeçal. Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan.
Bence eski bir klibe göre hiç fena olmadı arkadaşlar. Şimdi indiriyoruz. Arkadaşlar videoyu burada bitireceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay arkadaşlar.
Ya da zerdeçal. Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan.
Ara verme lan, şarkılara sen devam.
Ceryan.